Dünden bu yana piyano virtüözü Kurye'yi konuşuyor. Sosyal medyada paylaşılan bir videoda sipariş teslim ettiği otelde piyanonun başına kurulan genç Mozart'ın Türk Marşı'nı kusursuz bir şekilde çalıyordu. Biz de 19 yaşındaki o genç yetenekle buluştuk. O günü ve müthiş yeteneğini konuştuk.
Piyano almak istiyordum ben. Daha güzel bir piyano. Onun için ekstra olarak kuryelik yapıyorum.
Sosyal medyada onu dinleyip de hayran olmayan neredeyse yok gibi. Üstelik bu üne bir günde kavuştu. Siparişini götürdüğü yerde piyanonun başına geçti. Gönülleri o anda mest etti. Muharrem Can İncir 19 yaşında, üniversite öğrencisi ve aynı zamanda motokuryelik yapıyor. O gün sipariş teslimi için bir otele gitmişti.
Siparişi götürdüğümde otele girdim ve piyanoyu gördüm.
İncir piyanoyu çalmak için izin istedi.
Herhalde izin vermezler diye düşündüm. Ve izin verdiler piyano çalmama.
Piyanonun başına geçti ve bir virtüöz olduğunu gösterdi. Mozart'ın Türk Marşı'nı çaldı.
Ve Türk Marşı'nı çaldığımda bunu çok beğendiler. Ben bu parçayı çok eskiden beri çalıyorum. Bana da attılar videoyu, ben de paylaştım. Ve bu çok ilgi topladı.
Görüntü gün boyunca paylaşıldı ve ilgi çığ gibi büyüdü.
O videodan sonra çok sağ olsunlar. Ünlüler yazdı, diğer arkadaşlar yazdı, akrabalar yazdı. Ondan sonra zaten içimde daha çok bir ilgi oldu piyanoya karşı.
Can ilkokuldan beri piyano çalıyor. Hiç eğitim almadan hem de.
Eskiden bir tane org almıştım. O orgla başladım YouTube'dan tuşları ezberleyerek. Hiç nota eğitimi almadan, hiç hocaya gitmeden kendi başıma evde öğrendim. Yanı sıra yeni öğrendiğim Another Love, Evergreen Waltz, Karayip Korsanları'dır. Ya diğer parçaları da biliyorum.
19 yaşındaki gencin en büyük hayali bu tutkusunun peşinde yürümeye devam etmek.
Geleceğe yönelik konservatuar düşünüyorum. Konservatuara girdiğimde hani gelecekte belki güzel bir piyanist olurum.
Dilekleri kabul olsun gencimizin. Sevgili seyirciler, İstanbul.